Adı AYDİLAN. 2022 yılının 19. tayı. Doğum tarihi 7 Ocak 2022. Babası Ateş Topu, anası Aycanım. Bu tayımızın cidago yüksekliği 149 cm, göğüs çevresi 171 cm, incik çevresi ise 18,5 santimetredir. Bu tayımız 2 yaşında al dişi tay olup Poyraz Ateşi isimli tayla ana baba bir, Bildenhan, Ateş Bibi, Özü Doğru, Gurbet Ateşi, Bersun Ateşi, Mübariz, Nazlı Meltem, Alev Kıran, Safiha ve Koçak Alp isimli taylarla babadan, Sabır Çiçeği isimli tayla anadan kardeştir.